Hepinize sucuklu yumurtalı arkadaşlar. Bugün sizlerle her zaman olduğu gibi gemi yapma oyunu oynuyoruz Deniz'le.
Sucuklu yumurta oynuyoruz. Sucuklu yumurta.
<laughs> Deniz'e bu başlangıcı yapacağımı söylemedim.
Sucuklu yumurta.
Ha bir de yüzüm karakterimde bir değişiklik yaptım. Şuraya Türk bayraklı maske ekledim. Onu ben normalde ilk karakterimi tasarlarken şey yapmışım da onsuz kaydetmişim ben. Ve arkadaşlar bir görüntü kalitesi çok kötü. Kötü. Oyunum daha tamam.
Evet. Gri gözüküyor. Şimdi otur. Bizi çekiyor.
Grafik kalitesi maksimumda.
Bu arada bizim eve gelsen robot var. Aa, robotu gösterelim mi? Ay,
Yok ya, sürpriz olsun. Onun sizin eve geldiğimde onun videosunu çekeriz.
Tamam. Ne? Ay, ne?
Arkadaşlar ben bir çık geri yapıyorum.
Umarım meraktan ölmezsiniz.
<laughs> Gece uyuyamayacaksınız. Bu video kabuslarınıza şaka şaka abarttım biraz.
Ben göstereyim.
Yok yok, sürpriz sürpriz.
Göstereyim.
Sürpriz.
Hayır. Hadi.
Sürpriz.
Abi ne ya?
Surprise.
Sürpriz diye bir şey yok.
Surprise. Görmüyorlar ki. <laughs>
Gösterelim.
En köşeye alma o yüzden. Surprise. Sürpriz bana ne ya? Sürpriz, sürpriz, sürpriz.
Tamam ya. Bu arada sana bir şeyler göstereceğim.
Asıl ben sana bir şey göstereceğim.
Doğal taş. Doğal taş.
Dur bir, ben sana bir şey göstereceğim.
Doğal taş.
Şunu görüyor musun?
Bak bu doğal taş. Bu da doğal taş. Bu da doğal taş. Bu da doğal.
Görüyorlar şu anda. Tamam.
Ne?
Deniz, sana bir şey göstereceğim. Şunu görüyor musun?
Göster. Evet.
O nasıl bir şey göstereyim mi?
Ha. Göster. Squid Game'deki cam köprüyü yapmış.
Yani yapamamışım aslında denilebilir.
Oha.
Allah.
Squid Game'deki cam köprüyü yapmış. Abi hepsi senin sayende.
Bak zor olsun diye de şöyle bir şey yaptım. Zorlaştıralım diye. Şuradan vuruyorsun onları.
Abi hepsi benim sayemde. Ben almasam bu oyuna başlamayacaktım.
Bak şuradan şöyle gelenleri vuruyorsun buradan. Zorlaştırayım dedim.
Peki neden diğer yerde yok?
Ne?
Cam. Cam neden koymadın diğer yere?
Daha yapamamışım aslında.
O bir şey söyleyeceğim. Ben olmasam bunu yapamazdım.
Neyse şunu sileyim. Sildim.
Neyi?
Deniz sen ona bir şey diyorsun da bu ne? Adam.
Ben de yaptım.
Yuh. Onu nasıl yaptın? Peki adamın yaptığı bu şey ne lan?
Evet.
Ha!
Gösteren ya.
Top alıyorsun, topla düşüyorsun.
O yüzden oyun. Bu yüzden ekran bu kadar kötü.
Adam yüzünden mi?
Evet. Daha adamın yaptığı şeye bak. Nüfus kadar.
Ben bir yeni sunucuya girip geliyorum. Arkadaşlar 2 saniye ben bir tuvalete gidiyorum hemen. 3, 2. Arkadaşlar gelmişke ben.
Ben de dondu.
Ne?
Ben de dondu.
Yok ben gittim. Hala donuk mu?
Evet değil.
Ben gitmiştim. Ondan.
Ya abi ama benim ses çok kötü geliyor. Herkesten özür dilerim.
Daha deminki sesi nasıl? <laughs> Çok garipti.
Çünkü şöyle konuştum.
<laughs> Aç komik değil.
Selamlar ben Semih.
Ya fiziksel olarak gülüyorum. Neden? Ben ne bileyim.
Selamlar ben Semih. Bugün sizlerle.
Benim kaydettiğim şeylere bakak.
Selamlar ben Semih. Bugün sizlerle sence ne oynuyoruz?
Deniz sen yokken şöyle bir şey yaptım ben bir de.
Süperler.
Adını robot koydum. Şöyle. Amacım demir adam gibi yapmaktı, o yüzden sarı kırmızı yaptım. Galatasaray için değil. Şöyle bir şey.
Hadi şey yap. Hani vardı ya ışınlanan.
Arkadaşlar şöyle bakın.
Işınlanan ışınlanan hareket ediyordu ya.
Ha para kasma.
Ne?
Arkadaşlar.
Para böyle
Arkadaş. Dur bir. Arkadaşlar onun yapımını 1 milyar bir 100'e az kaldı aslında. 100 değil fazla olur o. Arkadaşlar şunun yapımını bir şu an 70'iz. 90 abonede şunun yapımını gösteriyorum. Şu. Otomatik para kasma. Bunun yapımını gösteriyorum.
ama şimdi şöyle giden. Işınlanan.
Ha bir de her şeyi gördüm değil. Bunun ayarlamalarını görmediniz.
Deniz bu arada şunu ankaronu kapatmam gerekecek. Ankaronu kapatırken de ayarlamaları gözükecek. O yüzden para kasma yapmayak. Ayarlamayı. Aslında videoyu durdurup yapak mı? <laughs>
Hayır, bunu değil. Demek kardeşim var ya şey ışınlan ışınlan.
Ha, onu mu?
Araba gibi. Onu yapalım.
Tamam. Zor olur ama.
Bunu %98'de de geçiririz. Onu yapalım.
Hop yazdım bak arkadaşlar. Ha doğru, gemi yapma oyunu.
Zaman kardeşi abone olmayanlar bizi izlemesin. Değil mi?
Yok ya, izlesin yok. İzlesin. İzlesin, görüntülenme kazanırım. <laughs>
Ama Zaman kardeşi de izleyin. Ve abone de olun.
Evet, onu da izle.
Biz olmayın, onu olun.
Bu ne lan? Bu mu la? Bu mu? Bu mu? Ya bunun kolay yöntemi var. Bunun da. Bunu izleyeceğim. Arkadaşlar inşallah budur.
Bundaydı galiba.
Sesini biraz açayım.
Bakalım göster.
Sesi çok düşük.
O bilgisayarın sesi böyle dı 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 geliyor. Dı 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 dı.
He Deniz, seninle konuştuğum için şey.
Ne?
Dur bir. Seninle konuştuğum için sesi az geliyor. Dur bir. En baştan bir başlatayım.